Evrenin sırları her birimizin içinde saklı duruyor. Kadim bilgelik, zihnimizin gücünün sınırsız olduğunu söyler. Peki ya bu gücü psişik yeteneklerimizi uyandırmak için kullanabilseydik? Çekim yasası sadece maddi başarı için değil, aynı zamanda ruhumuzu ve zihnimizi geliştirmek için de bir anahtar olabilir. Bu yolculukta atalarımızın bilgeliği ile modern anlayışı birleştireceğiz. Sizleri içinizdeki gizli potansiyeli keşfetmeye ve psişik yeteneklerinizi uyandırmaya davet ediyoruz. Bu sadece bir video değil, ruhsal bir uyanışın başlangıcı. Çekim yasası, evrenin temel prensiplerinden biridir ve düşüncelerimizin gerçekliğimizi şekillendirdiği fikrine dayanır. Bu yasa, zihinsel ve duygusal enerjimizin benzer frekansları çektiğini öne sürer. Psişik yeteneklerimiz ise bu evrensel enerji akışıyla daha derin bir bağlantı kurma kapasitemizi temsil eder. Çekim yasasının özünde benzeri benzer çeker prensibi yatar. Düşüncelerimiz ve duygularımız adeta manyetik bir güç gibi hareket ederek onlarla rezonansa giren deneyimleri hayatımıza çeker. Bu süreç, bilinçaltımızın sürekli olarak çevremizle etkileşimde olduğu fikrine dayanır. Psişik yeteneklerimiz, bu evrensel enerji alanıyla daha bilinçli bir şekilde etkileşime girme kabiliyetimizi ifade eder. Telepati, önsezi, uzaktan görü gibi yetenekler, aslında çekim yasasının daha ileri düzeyde uygulamalarıdır. Bu yetenekler, evrensel bilgi alanına erişimimizi ve bu alanla iletişim kurma kapasitemizi gösterir. Çekim yasası ve psişik yetenekler arasındaki bağlantı, bilinç seviyemizle doğrudan ilişkilidir. Bilincimizi yükselttikçe, çekim yasasını daha etkili bir şekilde kullanabilir ve psişik yeteneklerimizi daha kolay açığa çıkarabiliriz. Bu, adeta bir radyo frekansını ayarlamaya benzer. Doğru frekansa ayarlandığımızda evrenin mesajlarını daha net alırız. Bu bağlamda meditasyon ve mindfulness pratikleri büyük önem taşır. Bu uygulamalar zihnimizi sakinleştirerek içsel sesimizi daha net duymamızı sağlar. Örneğin, günlük on dakikalık bir meditasyon pratiği zamanla sezgisel yeteneklerimizi güçlendirebilir. Bunu yaparken dikkatimizi nefesimize odaklayarak başlayabilir ve yavaş yavaş içsel dünyamıza doğru bir yolculuğa çıkabiliriz. Çekim yasasını psişik yeteneklerimizle birleştirmek, yaşamımızda derin bir dönüşüm yaratabilir. Bu sadece maddi isteklerimizi gerçekleştirmekle sınırlı değil, aynı zamanda ruhsal gelişimimiz için de güçlü bir araçtır. Örneğin, içsel rehberliğimize güvenerek kariyerimizde doğru kararları vermek veya ilişkilerimizde daha derin bağlantılar kurmak mümkün olabilir. Ancak bu güçlerin farkındalığı beraberinde sorumluluk da getirir.
Düşüncelerimizin ve niyetlerimizin gücünü anladıkça onları daha bilinçli bir şekilde yönlendirmeyi öğreniriz. Bu, kendi hayatımızı şekillendirmenin yanı sıra çevremizi ve dünyayı olumlu yönde etkileme potansiyelimizi de artırır. Çekim yasası ve psişik yeteneklerimiz aslında içimizdeki potansiyelin dışa vurumudur. Bu potansiyeli keşfetmek ve geliştirmek, yaşamımızın her alanında daha bilinçli ve etkili olmamızı sağlar. Bu yolculuk, kendimizi ve evrenle olan bağlantımızı daha derinden anlamaya doğru atılan heyecan verici bir adımdır. İçsel gücümüzü keşfetmek, zihin, beden ve ruh arasındaki derin bağlantıyı anlamakla başlar. Bu üç unsur, birbirine sıkı sıkıya bağlı bir bütünün parçalarıdır ve her biri diğerini etkiler. Bu bağlantıyı anlamak ve güçlendirmek, psişik yeteneklerimizi geliştirmede ve çekim yasasını daha etkili kullanmada kritik bir rol oynar. Zihin, düşüncelerimizin ve inançlarımızın merkezidir. Düşüncelerimiz sadece zihinsel süreçler değil, aynı zamanda fiziksel ve ruhsal deneyimlerimizi de şekillendiren güçlü araçlardır. Örneğin, stresli bir düşünce sadece zihinsel bir durum değil, aynı zamanda vücudumuzda gerginlik yaratır ve ruhumuzu ağırlaştırır. Öte yandan, olumlu ve güçlendirici düşünceler, bedenimizi rahatlatır ve ruhumuzu yükseltir. Beden, zihin ve ruhun fiziksel tezahürüdür. Bedenimiz, içsel enerjilerimizin ve duygularımızın bir aynası gibidir. Fiziksel sağlığımız, zihinsel durumumuzu etkilerken ruhsal dengemizi de yansıtır. Bu nedenle bedenimize özen göstermek, sağlıklı beslenmek, düzenli egzersiz yapmak ve yeterince dinlenmek, psişik yeteneklerimizi geliştirmede önemli bir adımdır. Ruh ise varlığımızın özü, içsel bilgeliğimizin ve sezgilerimizin kaynağıdır. Ruhumuzla bağlantı kurmak, evrenin daha geniş enerjileriyle uyum içinde olmamızı sağlar. Bu bağlantıyı güçlendirmek için meditasyon, dua veya doğada zaman geçirmek gibi uygulamalar etkili olabilir. Örneğin, günlük yaşamın koşuşturması içinde sadece birkaç dakika gözlerinizi kapatıp derin nefesler alarak içsel sesinizi dinlemek, ruhsal bağlantınızı güçlendirebilir. Zihin, beden, ruh bağlantısını güçlendirmek için bütünsel bir yaklaşım gereklidir. Bu, fiziksel sağlığımıza dikkat etmeyi, zihinsel berraklığı korumayı ve ruhsal uygulamaları günlük yaşamımıza entegre etmeyi içerir. Örneğin, sabah uyanır uyanmaz birkaç dakika boyunca günün nasıl geçmesini istediğinizi hayal etmek, zihninizi odaklar ve gününüzü şekillendirmenize yardımcı olur.
Bu üç unsurun uyumu, psişik yeteneklerimizin gelişmesi için verimli bir zemin hazırlar. Zihnimiz berrak, bedenimiz sağlıklı ve ruhumuz dengeli olduğunda, evrenin subtil enerjilerini algılama ve onlarla etkileşime girme yeteneğimiz artar. Bu, sezgilerimizin güçlenmesine, telepati gibi yeteneklerin açığa çıkmasına ve çekim yasasını daha etkili kullanmamıza olanak sağlar. İçsel gücümüzü keşfetmek, aynı zamanda kendi potansiyelimizin farkına varmaktır. Bu farkındalık, kendimize olan güvenimizi artırır ve yaşamımızda daha bilinçli seçimler yapmamızı sağlar. Örneğin, kariyerimizle ilgili önemli bir karar alırken, zihnimizin mantığını, bedenimizin hissettiklerini ve ruhumuzun rehberliğini bir araya getirerek daha bütünsel bir yaklaşım sergileyebiliriz. Sonuç olarak, zihin, beden, ruh bağlantısını anlamak ve güçlendirmek, içsel gücümüzü keşfetmenin ve psişik yeteneklerimizi geliştirmenin anahtarıdır. Bu bağlantıyı her gün beslemek, yaşamımızda daha derin bir anlam ve amaç duygusu yaratırken çekim yasasını daha etkili bir şekilde kullanmamızı sağlar. Bu yolculuk, kendimizi ve evrenle olan ilişkimizi daha derinden anlamamıza yardımcı olur. Bizi daha bütünsel ve dengeli bir yaşama doğru yönlendirir. Psişik yetenekler, insanın beş duyusunun ötesinde algılama ve bilgi edinme kapasitesini ifade eder. Bu yetenekler, evrensel enerji alanıyla daha derin bir bağlantı kurma potansiyelimizi yansıtır. Her birimizde var olan bu yetenekleri tanımak ve geliştirmek, içsel gücümüzü ortaya çıkarmada önemli bir adımdır. Psişik yeteneklerin başlıca türleri şunlardır. Telepati. Düşünce ve duyguları zihinsel olarak iletme ve alma yeteneğidir. Örneğin, bir arkadaşınızı düşündüğünüzde aniden ondan bir mesaj almanız, telepatik bir bağlantının işareti olabilir. Önsezi, intuition, gelecekteki olayları veya durumları önceden hissetme yeteneğidir. Bir kararın sonucunu içgüdüsel olarak bilmek veya beklenmedik bir olayı önceden hissetmek, güçlü bir önseziye işaret eder. Uzaktan görü, remote viewing. Fiziksel olarak bulunmadığınız bir yeri veya olayı zihinsel olarak görebilme yeteneğidir. Bu yetenek, örneğin kayıp eşyaları bulmada veya uzaktaki bir yerin detaylarını tanımlamada kendini gösterebilir. Medyumluk, ruhsal varlıklarla iletişim kurma yeteneğidir. Bu, geçmiş yaşamlardan bilgi alma veya ruhsal rehberlerle iletişime geçme şeklinde tezahür edebilir.
Psikometri. Nesnelere dokunarak onların geçmişi veya sahibi hakkında bilgi alma yeteneğidir. Örneğin, eski bir saati elinize aldığınızda onun tarihçesi hakkında bilgiler alabilirsiniz. Aura okuma. İnsanların etrafındaki enerji alanını görebilme ve yorumlayabilme yeteneğidir. Bu yetenek, kişilerin duygusal ve fiziksel durumları hakkında içgörü sağlayabilir. Bu yetenekleri tanımlamak için dikkat etmemiz gereken işaretler vardır. Sık sık dejavu deneyimleri yaşamak, rüyalarınızın gerçekleştiğini görmek. Başkalarının duygularını güçlü bir şekilde hissetmek, ani ve açıklanamayan içgörüler yaşamak, fiziksel semptomlar olmadan enerji değişimlerini algılamak. Psişik yeteneklerinizi tanımlamak için öncelikle kendinizi gözlemlemek ve deneyimlerinizi kaydetmek önemlidir. Bir günlük tutarak olağandışı deneyimlerinizi, sezgilerinizi ve rüyalarınızı not edebilirsiniz. Zamanla belirli kalıplar ve yetenekler ortaya çıkacaktır. Bu yetenekleri geliştirmek için düzenli meditasyon ve mindfulness pratikleri yapabilirsiniz. Örneğin, her gün on dakika sessizce oturup, zihninizi sakinleştirerek içsel sesinizi dinlemeye çalışabilirsiniz. Bu pratik, sezgilerinizi güçlendirecek ve psişik yeteneklerinizin daha belirgin hale gelmesine yardımcı olacaktır. Ayrıca çevrenize karşı daha duyarlı olmayı öğrenmek de önemlidir. Örneğin, bir odaya girdiğinizde genel enerjiyi hissetmeye çalışın veya bir kişiyle konuşurken sadece sözlerine değil, beden diline ve enerjisine de dikkat edin. Bu farkındalık egzersizleri psişik algılarınızı keskinleştirecektir. Unutmayın ki, psişik yetenekler herkeste farklı şekillerde ve yoğunluklarda tezahür eder. Bazıları güçlü bir önseziye sahipken, diğerleri aura okumada daha yetenekli olabilir. Önemli olan, kendi benzersiz yeteneklerinizi keşfetmek ve geliştirmektir. Bu yetenekleri geliştirirken sabırlı olmak ve kendimize karşı nazik davranmak önemlidir. Psişik yetenekler zaman içinde ve pratikle gelişir. Kendinize güvenin ve içsel rehberliğinize kulak verin. Çekim yasasını kullanarak bu yetenekleri geliştirme niyetinizi evrene iletin ve açık bir zihinle sonuçları gözlemleyin. Sonuç olarak psişik yeteneklerimiz, evrenle daha derin bir bağlantı kurma ve yaşamımızı daha bilinçli bir şekilde yönlendirme potansiyelimizi temsil eder. Bu yetenekleri tanımak ve geliştirmek, içsel gücümüzü keşfetme yolculuğumuzda önemli bir adımdır. Kendimizi ve çevremizi daha derinden anlamamızı sağlayarak daha zengin ve anlamlı bir yaşam deneyimi sunabilir.
Çekim yasası ve psişik yetenekler aslında aynı evrensel enerjinin farklı tezahürleridir. Bu iki gücü birleştirerek içsel potansiyelimizi daha etkili bir şekilde açığa çıkarabiliriz. İşte çekim yasasını kullanarak psişik yeteneklerinizi geliştirmenin bazı teknikleri. Pozitif niyet ve olumlamalar. Çekim yasasının temelinde düşüncelerimizin gerçekliğimizi şekillendirdiği inancı yatar. Psişik yeteneklerinizi geliştirmek için bu yeteneklere sahip olduğunuza dair güçlü bir niyet ve inanç oluşturun. Her gün, psişik yeteneklerim gün geçtikçe güçleniyor veya evrenle olan bağlantım derinleşiyor gibi olumlamalar yapın. Bu olumlamaları yaparken sadece sözleri tekrarlamakla kalmayın, aynı zamanda bu durumu gerçekten yaşıyormuş gibi hissetmeye çalışın. Vizualizasyon egzersizleri. Psişik yeteneklerinizi aktif olarak kullandığınızı hayal edin. Örneğin, aurasını gördüğünüz birini veya telepatik bir mesaj aldığınızı vizualize edin. Bu egzersizler sırasında tüm duyularınızı kullanmaya çalışın. Renkleri, sesleri, hatta kokuları hayal edin. Bu düzenli pratik, zihninizi psişik deneyimlere daha açık hale getirecektir. Meditasyon ve mindfulness. Düzenli meditasyon pratiği, zihin, beden, ruh bağlantınızı güçlendirir ve psişik algılarınızı açar. Her gün on on beş dakika sessizce oturun ve nefesimize odaklanın. Zihniniz sakinleştikçe evrensel enerji akışına daha açık hale gelirsiniz. Örneğin, meditasyon sırasında vücudunuzun etrafındaki enerji alanını hissetmeye çalışın. Zamanla bu enerjiyi daha net algılayabilir hale geleceksiniz. Enerji çalışmaları. Çakra temizleme ve dengeleme gibi enerji çalışmaları, psişik yeteneklerinizi geliştirmenize yardımcı olabilir. Her gün birkaç dakikanızı çakralarınızı hayal etmeye ve onları temizlemeye ayırın. Örneğin, üçüncü göz çakranızı, alnınızın ortası, mor bir ışıkla dolu olarak hayal edin. Bu çakranın temizlenmesi ve aktivasyonu, sezgisel yeteneklerinizi güçlendirebilir. Doğa ile bağlantı. Doğa, psişik enerjilerin en güçlü olduğu yerlerden biridir. Düzenli olarak doğada zaman geçirin ve çevrenizle bilinçli bir bağlantı kurmaya çalışın. Örneğin, bir ağaca dokunun ve onun enerjisini hissetmeye çalışın. Veya bir çiçeğe odaklanın ve onun aurasını görmeye çalışın. Bu pratikler, doğal dünyanın subtil enerjilerini algılama yeteneğinizi geliştirecektir. Günlük tutma, psişik deneyimlerinizi ve içgörülerinizi düzenli olarak kaydedin. Bu ilerlemenizi takip etmenize ve kalıpları fark etmenize yardımcı olacaktır. Her akşam gün boyunca yaşadığınız sezgisel hisleri, rüyaları veya olağandışı deneyimleri yazın.
Zamanla bu günlük size psişik yeteneklerinizin nasıl geliştiğini gösterecektir. Senkronisite farkındalığı. Çekim yasasının bir tezahürü olan senkronisitelere, anlamlı tesadüfler, dikkat edin. Bu olayları fark etmek ve takdir etmek, evrenle olan bağlantınızı güçlendirir ve psişik algılarınızı açar. Örneğin, birini düşündüğünüzde aniden ondan bir mesaj almanız bir senkronisite olabilir. Bu olayları not edin ve onların anlamı üzerine düşünün. Güven ve sabır. Psişik yeteneklerinizin gelişimi zaman alabilir. Kendinize güvenin ve sabırlı olun. Çekim yasasını kullanarak bu sürecin doğal ve zahmetsiz olduğuna inanın. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamaktan kaçının. Herkesin yolculuğu benzersizdir. Pratik egzersizler. Psişik yeteneklerinizi günlük hayatta kullanmaya çalışın. Örneğin, telefon çalmadan önce kimin arayacağını tahmin etmeye çalışın veya kapalı bir zarfın içindeki nesneyi hissetmeye çalışın. Bu pratik deneyimler, yeteneklerinizi geliştirmenize ve onlara olan güveninizi artırmanıza yardımcı olacaktır. Bu teknikleri uygularken, kendinize karşı nazik ve açık fikirli olun. Psişik yeteneklerinizin gelişimi, kişisel gelişim yolculuğunuzun doğal bir parçasıdır. Çekim yasasını kullanarak bu süreci hızlandırabilir ve daha keyifli hale getirebilirsiniz. Unutmayın, evren sizinle işbirliği yapmaya her zaman hazırdır. Tek yapmanız gereken içsel gücünüze inanmak ve onu beslemektir. Psişik yeteneklerimizi geliştirdikten sonra bunları günlük yaşamımıza entegre etmek, hem kişisel gelişimimiz hem de çevremizle olan etkileşimimiz açısından büyük önem taşır. Bu yetenekleri bilinçli ve etik bir şekilde kullanmak, yaşam kalitemizi artırabilir ve daha bilinçli kararlar almamıza yardımcı olabilir. İşte, psişik yeteneklerinizi günlük yaşamda kullanmanın bazı pratik yolları. Karar verme süreçlerinde sezgisel rehberlik. Önemli kararlar alırken mantıksal düşünmenin yanı sıra sezgilerinizi de dinleyin. Örneğin, iş teklifleri arasında seçim yaparken, her seçeneği düşünürken vücudunuzda ve zihninizde oluşan hislere dikkat edin. Bazen en mantıklı görünen seçenek sezgisel olarak doğru hissettirmeyebilir. Bu içsel rehberliğe güvenmek, uzun vadede daha tatmin edici sonuçlar getirebilir. İlişkilerde empati ve anlayış. Psişik yetenekler, özellikle empati konusunda ilişkilerimizi derinleştirebilir. Başkalarının duygularını ve niyetlerini daha iyi algılayarak daha anlamlı ve samimi ilişkiler kurabilirsiniz.
Örneğin, bir arkadaşınızın sözlü olarak ifade etmediği bir sıkıntısını hissedebilir ve ona destek olabilirsiniz. Bu, iletişimi güçlendirir ve ilişkilerde daha derin bir bağ oluşturur. İş hayatında stratejik içgörüler, iş dünyasında sezgisel yetenekleriniz size rekabet avantajı sağlayabilir. Pazar trendlerini öngörmek, iş ortaklarının niyetlerini anlamak veya projelerin potansiyel sonuçlarını hissetmek için psişik algılarınızı kullanabilirsiniz. Örneğin bir iş toplantısı öncesinde odanın enerjisini okuyarak katılımcıların genel ruh halini anlayabilir ve sunumunuzu buna göre ayarlayabilirsiniz. Sağlık ve iyilik halinde beden farkındalığı. Psişik yetenekler, bedenimizin subtil sinyallerini daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Enerji bloklarını veya dengesizlikleri hissederek sağlık sorunlarını erkenden fark edebilir ve önlem alabilirsiniz. Örneğin, meditasyon sırasında vücudunuzun belirli bir bölgesinde sürekli bir enerji yoğunluğu hissediyorsanız, bu alanı daha yakından incelemek için bir sağlık kontrolü yaptırabilirsiniz. Yaratıcılık ve sanatsal ifade, psişik yetenekler, yaratıcı süreçleri zenginleştirebilir. Sanatçılar, yazarlar ve müzisyenler, ilham için evrensel enerji alanına bağlanabilirler. Örneğin, bir ressam, tuvale başlamadan önce çizmeyi planladığı sahnenin enerjisini hissetmeye çalışabilir. Bu, daha derin ve daha otantik, sanatsal ifadelere yol açabilir. Günlük rutinlerde enerji yönetimi. Psişik yeteneklerinizi kullanarak günlük aktivitelerinizin ve çevrenizin enerjisini daha iyi yönetebilirsiniz. Örneğin, evinizi veya iş yerinizi düzenlerken her alanın enerjisini hissederek daha harmonik ve üretken bir ortam yaratabilirsiniz. Aynı şekilde kalabalık bir ortama girerken kendinizi enerjetik olarak korumak için görünmez bir kalkan hayal edebilirsiniz. Doğa ile daha derin bağlantı, psişik yetenekleriniz doğa ile olan ilişkinizi derinleştirebilir. Bitkilerin, hayvanların ve doğal çevrenin enerjisini hissederek ekosistemin bir parçası olduğunuzu daha derinden anlayabilirsiniz. Bu, çevre bilincini artırır ve daha sürdürülebilir yaşam seçimleri yapmanıza yol açabilir. Kişisel gelişim ve öz farkındalık psişik yeteneklerinizi kendinizi daha iyi anlamak için kullanabilirsiniz. İçsel blokları ve korkuları tespit etmek, geçmiş yaşam anılarına erişmek veya yüksek benliğinizle iletişim kurmak için bu yetenekleri kullanabilirsiniz. Bu, kişisel gelişim yolculuğunuzu hızlandırabilir ve daha otantik bir yaşam sürmenize yardımcı olabilir. Toplumsal katkı ve yardımlaşma.
Psişik yeteneklerinizi başkalarına yardım etmek için kullanabilirsiniz. Örneğin, bir danışman veya terapist olarak çalışıyorsanız, danışanlarınızın sözel olmayan mesajlarını daha iyi algılayabilir ve onlara daha etkili bir şekilde yardımcı olabilirsiniz. Veya gönüllü çalışmalarda toplumun ihtiyaçlarını daha derinden anlayabilir ve buna göre hizmet sunabilirsiniz. Spiritüel pratiklerde derinleşme. Meditasyon, yoga veya diğer spiritüel pratiklerinizde psişik yeteneklerinizi kullanarak daha derin deneyimler yaşayabilirsiniz. Örneğin, meditasyon sırasında enerji merkezlerinizi, çakralar, daha net algılayabilir ve bunları dengeleyebilirsiniz. Psişik yeteneklerinizi günlük yaşamda kullanırken etik kurallara uymak ve başkalarının sınırlarına saygı göstermek önemlidir. Bu yetenekleri kendinizi ve başkalarını geliştirmek, anlamak ve desteklemek için kullanın. Unutmayın ki, bu yetenekler bir armağandır ve onları bilgelikle kullanmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sonuç olarak, psişik yeteneklerinizi günlük yaşamınıza entegre etmek, daha bilinçli, dengeli ve tatmin edici bir yaşam sürmenize yardımcı olabilir. Bu yetenekleri kullanarak hem kendinizle hem de çevrenizle daha derin bir bağlantı kurabilir, daha bilinçli kararlar alabilir ve yaşamınızın her alanında daha büyük bir uyum ve akış deneyimleyebilirsiniz. Psişik yeteneklerinizi keşfetmek ve çekim yasasını uygulamak, sadece kişisel gelişiminiz için değil, evrenle olan bağlantınızı derinleştirmek için de güçlü bir yoldur. Bu yolculukta sabırlı olun ve kendinize güvenin. Her gün küçük adımlarla pratik yapın ve deneyimlerinizi not edin. İçinizdeki potansiyeli açığa çıkardıkça hayatınızın nasıl değiştiğini göreceksiniz. Şimdi öğrendiklerinizi uygulamaya başlayın ve bu videoyu beğenip paylaşarak başkalarının da bu bilgilerden faydalanmasına yardımcı olun. Kanalımıza abone olarak ruhsal yolculuğunuzda size destek olmaya devam edelim.